Yani namazı kılarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün azaların örtülü olarak namaz kılınmasını bize anlatıyor. Nitekim ayeti kerimede de hudu zinetekum inde kulli mescidin diyor. Her mescide veya her secde mahalline girerken, yani her namaz kıldığınızda zinetinizi, süsünüzü, efendim tam elbisenizi alarak namaza durunuz. Buna binaen her bölgede elbise kavramı neyi ifade ediyorsa, efendim bir bayram ziyaretine büyüğünün yanına gittiğinde ne tür bir elbise, kıyafetle giriyorsan o şekilde namaz kılmak doğrudur. Eskiden mesela takkesiz sokağa çıkılmazmış. Erkekler baş açık sokağa çıkmazlarmış. Baş açık gezmek çok ayıp kabul edilirmiş. Hatta mürüvveti ihlal eden hususlardan olduğu kitaplarımızda geçiyor. Binaenaleyh buna göre demişler ki takkesiz namaz kılmak doğru değil. Niye? Takke elbisenin bütünleyici bir unsuru olarak kabul ediliyor. Bugün de mesela bir yere misafirliğe gitseniz, efendim bayram ziyaretine amcanızın, dayınızın elini öpmeye gitseniz çorapsız olarak gitmezsiniz. Yani Türk örfünde, adetinde bir yere çorapsız olarak gitmek ayıp karşılanır. Bundan hareketle namazı da çorapsız olarak giymek ayıp karşılanır. Türk örfünde, Türk adetlerinde, Türk mescitlerinde çorapsız olarak namaz kılmak ayıp karşılanır. Ama günah mıdır meselesine gelince az önce ifade ettiğimiz, yani namazı kılarken zinetini, elbiseni, takım elbiseni giyerek namazını kılacaksın ifadesine göre namaz ciddiyet ister ama Sudan'a gitmişsin, Afrika'ya gitmişsin, millet ayağına giyecek ayakkabı bulamıyor. Sen çorapsız namaz olmaz dersen komik duruma düşersin. Oralarda çorabı bırak ayakkabısız geziyor insanlar. Çorapsız namaz kılmanda bir sakınca olmaz. Fakat bulunduğun yerin örfüne, ananesine, geleneğine, göreneğine itibar etmek durumundasın. Yani sıradan bir onbaşının yanına, efendim muhtarın yanına çorapsız gidemiyorsun. Alemlerin Rabbinin huzuruna çorapsız girmen doğru olmaz.